Merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum dostlar. Şimdi neden uzun bir zamandır video yapmıyorsun diye soranlar olacaktır. Çünkü YouTube'da paylaşmış olduğumuz videolarımızı epey bir zamandır yapmıyoruz. Bunun yerine Facebook'ta üç ciltten fazla olan bir yazı dizini oluşturduk. Onun içerisinde anlatıyoruz. Orada anlattıklarımızdan dolayı biraz da videoları herkes kendi başına kalsın, biraz yorsun kafasını, yorulsun diyerek bir müddet için öylesine bıraktık. Fakat gördük ki bizim videolarımız pek fazla sağa sola, e tabi bizim e, acemiliğimizden de kaynaklı olan bir hadise, pek fazla yaygınlaşmadı. Bir gün bir arkadaşımız çıkmış, videolarımızı beğenmiş, bunları da kısaltarak TikTok'ta paylaşmış. E tabi orada o sanıyorum benden <laughs> biraz daha becerikli sürmüş videoları ve izleme oranları yükselmeye, izleyiciler çoğalmaya, dolayısıyla da buradan çok sayıda gelenler olmaya başladı. Derken ardından kendileriyle sohbet edelim diye programa davet edenler oldu sağ olsun. Biz de onlarla birlikte çıktık yola ve iki tane canlı yayın yaptık. O canlı yayının içerisinde de kimseden sorular alarak değil, önce bizi tanısınlar isteyerek bir takım şeyleri yapalım istedik. O vaziyette yürüdük. İkinci programımızı da bitirdik. Ve baktık ki daha çok gelenler olmaya başladı. Video yapacak halim kalmadı. Çünkü bir bakıyorsun, ona laf yetiştir, buna laf yetiştir, şuna laf yetiştir. Herkese laf yetiştirmeye çalışıyoruz. E ben bugüne kadar kimseyi cevapsız bırakmadım. Herkese elimden geldiği, dilimin döndüğünce cevaplar verdim ve vermeye de devam ediyorum.
Ama zor olmaya başladı. Çünkü zihinler aç. Bu aç zihinleri doyurmak için herkesin aradığı ama ne yazık ki bulamadığı bir sürü şey var. Şimdiye kadar söylenilemeyenleri söylemeye başladığımız için de tabii ki hepsi soluğu burada aldılar ve başladılar sormaya. Elbette ki bu çok zor. Herkese tek tek cevap vermeye çalışmak çok zor. Bu yüzden de artık o hadiseleri ortadan kaldırmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, biliyorum hepinizin zihninde deli sorular var. Bu sorularla gittiğiniz hiçbir kapıda gerçekten de doğru cevapları alamadınız. Bu da size rahatsızlık vermeye başladı. Kilitlendiniz, kilitlendiğiniz yerden çıkamaz hale geldiniz. Şimdi elbette ki bir çare aramak durumundasınız. Ama bilmenizi isterim ki bu ilim sizin zannettiğiniz gibi birkaç sohbette alınacak, hemen hayata geçirilecek bir şey değil. Bu ilim bugüne kadar gerçekten anlayabilmiş olsaydılar, insanlara doğru olarak anlatabilecekleri bir sürü şeyi anlatacaktı. Ne yaptılar? Anlatamadılar. Anlatamadıkları için ne yaptılar? İnsanların zihinlerini karıştırıp bıraktılar. Peki bu karışıklık nasıl oldu? Değişik alanlarda değişik kişiler konuşmaya başladı. E konuştukları şeylerde bir sürü şeyler anlattılar. Kimi yeraltıcı oldu, kimi gökyüzücü oldu. Ama bir kişi çıkıp da yeryüzünde var olan gerçekliği doğru olarak anlamadığı için de hiç kimseye anlatamadı. Sevgili dostlar, Hazreti Muhammed'e sormuşlar, din nedir? Demiş ki, din nasihattır. E madem ki din nasihattir, Öyleyse bizim yapmış olduğumuz sohbetler size birer nasihattir. İşte siz bu nasihatleri hemen alıp da hayatınıza geçireceksiniz. Bunlardan bir sürü çıkar sağlayacaksınız. Böyle bir şeyi beklemeyin. Bunu hiçbiriniz beceremezsiniz. Buraya kadar geldik. Yaş oldu altmış dört. altmış beşinci yaşın içerisindeyiz. O kadar uzun bir yol kat ettik ki ömrümüz öyle başlamış. Belli bir yerden sonra bazı temel noktaları görmüşüz. O temel noktalardan sonra da bir takım açılımlarla bu yolu yürümüşüz. Arkadaşlar şunu bir defa kesinlikle unutmayın. Her cesedin dünyaya gelişinde beraberinde taşıdığı bir takım kayıtlar vardır. Bu kayıtlara arkaya terk, yani kendisinden önceki karakterin bıraktıkları denir. Sizden önce bir karakter var. Bu karakter sizin için ne bıraktıysa bundan sonra da onu devam ettirecek olan siz olduğunuz için onları açacak ve onlarla birlikte hayata eskileri temizleyip geleceğe doğrularını bırakmak üzere yeni bir yön vereceksiniz. Arkadaşlar, bakın, dinin direği namazdır diye bir söz var. Ama bugüne kadar namaz, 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 namaz diye milletin başının etini yiyenler daha namazın ne olduğunu bilmedikleri için namazın zaman olduğunu, bu zamanı değerlendirmenin de farklı farklı yolları olduğunu ama başlangıç aşamasında beş vakit namaz dediğimiz hadisenin de Hazreti Adem yani hiçlik seviyesi, Hazreti İdris yani terzilik dediğimiz e, Adem baba sıfatıyla varsa İdris de anne sıfatıyla vardır. Çünkü babanın verdiği kumaşı ceset haline getiren annelerdir. İdris kelimesi sırrı diri demektir. Yani insanlık önce bir ceset olduğunu anlar, sonra da diriliş sırrıyla yani can bilgisiyle yüzleşmeye başlar ve Beden ve can bilgisinin ardından ikisinin birleşimiyle yeni bir nesil meydana gelir. Baba, anne ve de, e, ardından gelen de Nuh ifadesiyle hakkın birleşimi ifadesini taşıyan çocuk vasfı ortaya çıkar. Adem babaysa İdris annedir. Nuh da onlardan doğan çocuk anlamındadır. Elbette ki her birinin otuz ikişer cesetten oluşan döngüleri vardır formatlanma açısından ama ilahiyat yani hali tayi, halin taşınması ilmi hakkında zerre kadar bilgileri olsaydı bugün insanlık bu hallere gelmeyecekti. Şu anda bu kısacık zaman içerisinde bunu ben size hemen anlatamam. Ama bilmeniz gereken şu, bu ilk beş vaktin üçü yarım baba, yarım anne, ikisinin birleşiminden bir bütün olarak meydana gelen de nedir? Çocuktur. Hakkın birleşimi çocuk için anne ve babadan başka hak yani gerçek olan yoktur. İşte Yaşar Nuri'nin bir zamanlar söylemeye çalıştığı üç vakit namaz ama ne anlama geldiğini bile bilmeden arkasını bir sürü palavrayla doldurup da geçip gittiği noktalardan bir tanesi budur. Önceleri namaz üç vakitti. Sizin anladığınız yattı kalktı namazı değil ki onu bile anlamadı insanlar. Çünkü o adam öyle bir namazdan bahsetmiyor, bunun salat olduğundan bahsediyordu. Onu dahi anlamadı kimseler. Ve Yaşar Nuri de o da kimseye anlatamadı. Bu üç basamak bir kişiyi ifade ediyor. Bu bir kişi dördüncü basamakta yine yeni bir kişi olarak ortaya çıkıyor. Anne rahminden doğan çocuk önce havayla tanışır, suyla tanışır, sıcak soğukla tanışır. Buna da haktan ulaşan doğrular basamağı denir. Ve ardından samimiyet kazanılması gereken, ihlasla var olunması gereken beşinci basamak vardır. Bu da Salih Aleyhisselam basamağıdır. Onun için bu ilk beş peygamber kendilerine ait birer vakitleriyle beş vakit demektir. İşte bu beş zaman dilimini değerlendirdiğiniz zaman buna da namaz denir. Yani yattı kalktı seccade şeytanlığı insanı çizgide tutsa da hiçbir yere vardırmaz. Şeytan cahil demektir. Eğer ki bugüne kadar anlayabilmiş olsaydılar en azından şeytanın ne olduğunu anlatacaklardı insanlara. Onu da anlatamadıkları için. Şimdi altıncı peygamber seviyesine erişmek gerektiğini. Bu yüzden Kur'an'a baktığınız zaman Hazreti İbrahim'in en geniş, en özel yeri kapsadığını ve bu ismin üzerinden birçok şeyin anlatıldığını da bilmek gerekiyor. Arkadaşlar, işte bu ilk beş vakit. Namaz kime farzdır? Hristiyana mı farz? Museviye mi farz? Putpereste mi farz? Ne deniyor? Müslümana farz. İşte Hazreti İbrahim'in Müslümanların ilki olarak addedilmesinin sebebi, kendisinden evvel yaşanan beş vakti toplam olarak yaşamış olan birinci insan olmasıdır. İşte bu yüzden Müslümanların ilkidir ve ondan önceki Adem dört vakti yok. İdris üç vakti yok. Nuh iki vakti yok. Hud bir vakti yok. Salih kendisi beşinci vakit. Ama bunların tamamını taşıdığı için İbrahim seviyesi altıncı seviye, salih yani samimi duygularla başlanılan bir hayatın başlangıcıdır. İşte <clears throat> Müslümanlık dediğimiz olay da orada başlıyor. Arkadaşlar, Hazreti İbrahim'in Kur'an'da yer alan o kadar çok ifadesi vardır ki, bakın ikinci yani Bakara suresi yüz yirmi dört, yüz yirmi yedi, yüz otuz, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz kırk, iki yüz elli sekiz, iki yüz altmış ayetleri İbrahim'le ilgili kıssalar anlatır. Orada o ayetlerde onlar var. Üçüncü zaman dilimi olan üçüncü sürenin, yani Araf suresinin, e, Ali İmran suresinin özür dilerim, e, otuz üç, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, seksen dört, doksan beş, doksan yedi ayetleri yine İbrahim'le ilgilidir. Ee, Nisa suresinin elli dört, yüz yirmi beş, yüz altmış üç ayetlerinde yine İbrahim anlatılır. Tevbe suresinin yetmiş, yüz on dört, Hud suresinin altmış dokuz, yetmiş dört, yetmiş altı ayetleri. Kısaca saymaya kalktığımız zaman o kadar çok süre saymak gerekiyor ki yirmi dört tane sürenin içerisinde Hazreti İbrahim ismi geçiyor ve onunla ilgili anlatılar geçiyor. İşte Müslümanların ilki dediğin adam önce bunu anlaması lazım. yirmi dört tane sürenin içerisinde niçin adı geçiyor? İbrahim niçin önemlidir? Ve bugün bakmış olduğun zaman bütün dinlere İbrahimi dinler diye ifade konulmasının sebeplerinin başında da bu gelir.
Altı günde yaratmak ifadesi vardır. Gün tur demektir, tur da devir demektir. İşte insanlığın zamanı değerlendirmeye başlaması, eşyanın melekütünü görünür hale getirebilmesi için de ilk baştaki beş peygamberani vaktin altıncı tarafından idrak edilmesiyle var olan bir hadisedir. Bu da aynı zamanda yatsıdan sonraki vitir namazı olarak algılayabilecek olduğunuz bir namaz olarak bakacaksınız. Sevgili dostlar, İbrahim o kadar çok şeyi anlatıyor ki bu yüzden Hazreti Muhammed'e bir emir veriliyor. Sen İbrahim'in Hanif dinine uy. Neden İbrahim'in Hanif dinine uyması ifade ediliyor? Çünkü beş vakit namaz dediğimiz hadiseyi bitirerek eşyanın melekütünü arama yoluna İbrahim'le başlandığı için, İbrahim'den sonra izlenecek olan yolda da Hazreti Muhammed'in kendi peygamberani vasfına erişinceye kadar yaşamakla yükümlü olduğu tam on dokuz basamak vardır. İşte anlaşılması gereken hadisede yirmi dört tane peygamberin birer saat ama Hazreti Muhammed'in bütün bu saatlerin toplamından oluşan gün, yani bir turun, bir döngünün tamamlanış ifadesini anlamak gerekiyor. Arkadaşlar, işin aslına bakarsanız her şey ortaya yayılmış vaziyette. Her şey var. Ne çare ki bizim kendilerini alim zanneden arkadaşlarımız birer pencereden bakıyorlar. O pencerenin içindeki pencereleri açmaya bile tenezzül etmedikleri için o noktada kalıyorlar ve bir daha da oradan çıkamıyorlar. Hiçbiri şunu düşünmüyor. İlah iyat, ilah hali, iyat tayi. İlah iyat, yani ilahiyat. Halin taşınması ilmi demek, bir halin bir yerden bir yere nasıl taşındığını anlamadıkları için hiç kimseye de bunu anlatamıyorlar. Efendim biz peygamberlere inanırız, hiçbir peygamberin ne olduğunu bilmiyorlar. Biz kitaplar, kitapların ne olduğunu bilmiyorlar.
Tevrat'ın art evden taşınan irsiyeti ifade ettiğini. Efendim Tevrat neshedildi. Ya kardeşim sen kendi irsiyetini neshettin mi? Yani kendi ailenden gelen genetik yaptırımlarına onları farkına varıp alıp da içerisindeki hadiseleri temizleyebildin mi? Temizlediysen sen nesat, e, Tevrat'ını neshetmişsindir. Ama eğer ki bunları temizleyemediysen sen kendi Tevrat'ını neshedemedin arkadaş. Peki Zebur. Maide suresinin altmış sekizinci ayetinde Zebur yazmıyor. Diyor ki, de ki Tevrat'ı, İncil'i. Peki aradaki Zebur'a ne oldu? Zebur kitap değil, sabır çünkü. Kitap olmadığı için de onu orada anmıyor. Gözlerinin önünde durduğu halde bugüne kadar bunu görmüyorlar. Biz anlattıktan sonra da birileri kalkıyor. Yine başka birilerini karalamak maksadıyla bizim sözümüzü kullanmaya kalkıyor. Biz de tabii ikaz ettik. Arkadaş, bu zaten gözünüzün önündeydi. Ama bu gerçeği saptırarak kullanmaya kalkarsan karşında beni bulursun. İnsanlığı yanlışa sevk edenler artık karşılarında gerçek ilimle var olan birini gördüler. Görecekler demiyorum, artık gördüler. Bunları yok edebileceklerine inanıyorlarsa buyursunlar. Desinler ki arkadaş, gelelim biz seninle oturalım, biz seninle sohbet edelim, senin söylediklerini çürütelim. Hepsi bir araya gelsinler. Bir tanesi iki tanesi değil. Ne kadar bu işi anlatan kim varsa ilahiyatında, diyanetinde, tarikatında buyursunlar. Hepsinin öğrenecekleri şey var ve bu yüzden de ben onlara söylüyorum. Bu ilimden geçmedikçe hiçbirinizin kendi ilminizi doğrulama şansınız yok. Ben sizin ilimlerinizi reddetmiyorum ki. Bugüne kadar ne anlattıysanız, nerelerde hata yaptıysanız, gelin bu hataları düzeltelim. Artık insanlığın bu kavgalardan, gürültülerden kurtulup da şu dünyayı cennet haline getirmesini sağlayalım. Benim söylemeye çalıştığım bu. Böyle sevgili dostlar, işte biz artık yavaş yavaş bu işin içerisine girelim. İnsanlığa bu açık şeyleri ortaya yere koyup anlatalım. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Hiç kimsenin ilmini reddetmiyoruz. Sadece hatasını düzeltiyoruz. Bunu bilsinler.
Ben bunları anlatamam kardeşim. Yetişemem. Sizin de ilimleriniz var. Siz de bu ilimlerinizi doğru kullanmayı öğrenin. Siz orada anlatın, o orada anlatsın, öbürü orada anlatsın ama doğruyu anlatsın. Bunları kendilerine menfaat devşirme adına kullanmaya kalkmasınlar. İşte bu yüzden zaten Mustafa Kemal'i bile anlamış değiller. Niçin Diyanet Kurumu denilen kurumu kurdurduğunu dahi bilmiyorlar. İlah, hali, iyat, tayi, yani halin taşınması ilmi diye bir ilim var. Bu yolda bunu yaşayanların yolu çok büyük azap yoludur, azap. Bu insanlar bu azaplı yolun içerisinden yürümek zorundadırlar. Ama beşeri manada var olan cahil çoğunluğun kendi aralarında karmaşalar yaşamamasını sağlamak için Mustafa Kemal Atatürk Diyanet Kurumu'nu kurdurmuştur. Diyanet kelimesi de tayiden demektir. Yani taşınmış olandan geleni ortada karmaşaya mahal vermemek için sabit, stabilize vaziyette tutan merci demektir. Bunlar onu da bilmiyorlar. Anlattıklarıyla bir sürü palavra anlatıyorlar. Bir sakızdan, bir başörtüsünden, bir havuz problemlerinden çıkamadılar, gittiler. Kıçına su kaçmış, havuzda orucu bozuldu mu? Sakız çiğnemiş, orucu bozuldu mu? Ya bunlar değil. Böyle bir din yok. Ne zaman uyanacaksınız arkadaş ya? Ne zaman uyanacaksınız? Bir kaldırın kafanızı şöyle şu mezarınızdan ya. Mezar kendi bedeniniz. Cami kendi bedeniniz. Ruh yani karakterinizin icra makamı burası. Cami insan cesedidir. Kilise insan cesedidir. Havra insan cesedidir. Her birinin davranış şekilleri ve ilimleri bunu çıkarır ortaya yere. Lütfen artık anlayın bunları. Anlamak için gayret edin. Bilginizle gelin koyun ortaya yere, ben size söyleyeyim bak şurada hata yapıyorsun diye. Dostum ben sizin bildiğinizi bilmiyorum ama bilmediğinizi biliyorum. Ben sistem ilmini biliyorum. Hiçbirinizi de yargılamıyorum, yadırgamıyorum. Benim işim ilimle, şahıslarla değil. İlimde varsa bir hata, benim işim oraya işaret etmek. Arkadaş, şu noktada yanlış var. Burada şu var. Böyle olması gerekiyor. Yürüyeceksen böyle yürü demek için varım ben. Tarikatlar da aynı şekilde. E, Diyaneti, ilahiyatı, tarikatı Bir cehalet bataklığı oluşturmuşlar. İçinde yuvarlanıp duruyorlar. İnsanlar onlar yüzünden azap çekiyor. Ama onlar hala zevkü sefa içerisinde yaşıyorlar. Elbette ki böyle mi gideceğini sanıyorlar? Hepsinin D N A kodları kendilerine yeter. Hiç kimseye azap edici kendinden başkası yoktur. Mükafat verecek de kendisidir. Azabı verecek olan da kendisidir. Ama tabii bir de bunun haricinde bir takım kişiler var. Onlar da işte sen yaratıyorsun, sen ediyorsun. Ne yarattın ulan, ne, ne, ne yarattın? Karınca mı yarattın? Ha? Ne yarattın? Kelebek mi yarattın? Her şeyin sen olduğunu düşünüyorsun. Sen sadece bir zerresin, zerre. Bilginin bir zerresisin. Ben yarattım. Bok yarattın. Kendinize gelin arkadaş. Yeter artık, ne olur. Ne olur artık insanlık şu azaptan çıkmayı bekliyor. İnsanların sıkıntılarını anlatıp da dertlerine derman alabilmek için günde kaç defa telefonlarla kapımı aşındırdıklarını tahmin bile edemezsiniz. Yeter arkadaşlar. Ben sadece bir insanım, sizin gibiyim. Etten, kemikten. Başka neyim var? Ama bu yolda çekilmiş derdim var, bu yolda çekilmiş kahrım var. Bu yolda dünyaya gelişe dair bir seviyem var. Öyle geldim. Pazar akşamı bir canlı yayınımız daha var. Orada soru sormak isteyenler geliyorlar. Gelecekler. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Cevabını aldığınız zaman kaldıramayacağınız soru sorarsınız. Ben cevap veririm. Sonra o cevabın altından kalkamazsınız. Aldığınız bilgiyi yakar kavurur. Ne soracağınızı, nasıl soracağınızı doğru düşünün. Bence bırakın öğretmen anlatsın. Dersinizi alın. Dersten sonra kafanızdakileri birleştirin. Sonra ortaya soru çıkmışsa ve o sorulara cevap bulamamışsanız ikinci toplantıyı, ikinci sohbeti bekleyin. Orada anlatılanlarla onlara da çözüm bulacaksınız. Bulamıyorsanız bir dahakinde bulacaksınız. İnanın, sorduğunuz her sorunun cevabı var.
Ben size o soruya cevap verdiğim zaman doğrudan cevap veririm ve yemin ederim ki siz onu kaldıramazsınız. Onun için Facebook'ta da yazdım. Lut kavmi ile ilgili bir gerçek vardır. Onu aşabileceğine inanan kim varsa, diyanetçisi, ilahiyatçısı, tarikatçısı buyursunlar. İfade edilen hadisenin ne olduğunu anladıkları zaman bir daha kaçamayacakları bir azabın içine girecekler. Ondan da haberleri olsun. Nasıl istiyorsa gelsinler. Çünkü bir anahtarı sadece bir kelime çevirir. Bilgisayarlar da bir sıfır üzerine kuruludur. Açık kapalı. D N A kodlarınız açılır. D N A kodlarınız kapanır. Ve ondan sonra ne yaparsınız? Bilemem. Çünkü o gelip geçer ve bir daha geriye de dönemezsiniz. Şu anda ben sağım, yaşayan olarak varım karşınızda. Ama ben öldükten sonra zırnık alamazsınız hiçbir yerden, ben size söyleyeyim. Bu sağlığımda ne alıyorsanız alın. Şimdilik bu kadar diyelim. Bu gece burada bırakalım. Bundan sonra nasıl sohbetler yapacağımızı da daha iyi anlamış olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hürmetler.